Evet sevgili seyirciler, Halktan Bir Haber programına hoş geldiniz. Döviz kurunun yükselmesine sevinen Almancı Fenasi Kerim evde taklalar atarken balkondan düşerek hayatını kaybetti. Alman hükümeti bir köle daha kaybetmiş oldu. Meteorolojinin aylardır uyardığı Kolombiya'dan gelen toz dalgası Mersin limanına vurdu. Ama Mersin halkı Suriyeliler nasılsa sahilde voleybol oynuyor diyerek rahatını hiç bozmadı. Herhangi bir vakıfa, derneğe, cemaate üye olmadan K P S S sınavında Türkiye birincisi seçilen Ferit ilk yüze bile giremediğini öğrenince beynini dağılarak Avrupa'ya iltica etti. Ülkede kimse yokluğunu fark etmedi fakat yine Avrupa zehir gibi bir genç kazandı. Ülkemizde her gün gün yüzüne çıkarılan tarihi değiştirecek arkeolojik kazılardan bir haber olan halkımız, doksanlı yıllardan beri süregelmiş zengin kız fakir oğlan dizilerini izleyen büyüklerimiz maalesef dizide bu hafta ne olacak diye merak ederken gençler öfkeli. Gençler kaldıramıyor. Gençler diyor ki bu tarihi kazılarda çıkan tarihi eserlere biz sprey boyayla aşkımızı kazıyamıyoruz fakat Suriyeliler kazıyor diyerek kuruluyorlar. Her geçen gün felaketlerin peşi sıra geldiği ülkemizde bugün de hava dalgalı bulutlu seyrederken bunalıma giren halk anlamsızca sokaklarda gezmekte. Yurt bulamayan ve bankta uyuyan iki arkadaştan biri biliyorsunuz kış aylarında donmuştu. Diğer arkadaşı da onu sergileyip oradan yolunu buluyordu. Havaların ısınacağını ve onu defnetmek zorunda kalacağını duyurdu. Bence fırsat varken gidip görün. Dijital dünyaya girmeyi Sikkoin'e para yatırmak zanneden halkımızın parası dijitalde maalesef kayboldu. Ne onun telefon numarasını bulup parasını dijital boşluktan kurtarmak isteyen halkımız Google'a ne onun telefon numarası, Neo'ya nasıl ulaşırım gibi aramalar yaptı. Bu yüzden Neo'nun telefon numarası dünyada en çok aranan Google araması oldu. Dünya ülkelerinin delice yarıştığı yapay zekaya yatay zeka olarak giriş yapmak isteyen ünlü bilim adamı Seyithan Semen maalesef uykudan uyanıp toplantıya katılamadı. Öte yandan küresel ısınmaya bağlı kuraklık yüzünden tüm dünyada sulak araziler kapış kapış alınırken bizim ülkemizde ise alınan en çok şey açıklandı. Silah, bomba, el bombası vesaire vesaire. Ekonomi iyi, halk oruç tutmayı seviyor diyen bakana beş maaş ikramiye verildi. İkramiyesi takdim edilirken çekilen görüntülerde duygusal anlar yaşandı. Takipçisi yüksek sosyal medya fenomenlerinin giydiği kalçasının yarısı açık olan pantolonlar moda oldu. Şu an dışarıda tüm ülke açık hava bir kabak tarlasına dönmüş durumda. Bugün de Halktan Bir Haber ekibi olarak umurumuzda olmayan haberleri sunduk. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.